Neredi? Ne aldın yine? Bunu seveceksin. Nesini seveceğim? Bildiğin iki kapılı buzdolabı işte. Sen öyle zannet. Bildiğin iki kapılı buzdolabı nasıl olur Begüm? Alt tarafı buzdolabı olur. Hmm. Sebzeleri yemekleri oraya koyarsın. Üst tarafı buzluk olur. Uzun süre saklamak istediğin yiyecekleri oraya koyarsın. Şimdi bak, Samsung Smart Freezer'ın farkı şurada. Üstteki buzlu, istiyorsan tek tuşa basarak alttaki gibi buzdolabı haline getirebiliyorsun. Harika bir şey bu. Alt taraf yetmediği zaman, üst tarafı da beraber kullanabiliyorsun o zaman. Aynen öyle. Üstelik bu sana yüzde enerji tasarrufu sağlıyor. Bir de istiyorsan, kullanmayacaksan üstü komple kapatabiliyorsun. İyi soğutuyor mu? Multi Flow sayesinde dolabın her tarafı aynı ısıya sahip oluyor... ...ve böylece yiyecekler daha uzun dayanıyor. Bizim mutfağa sahip mı? 70 santim. Her mutfağa sığar. İçi nasıl? Kendim bak. Şarküteri gözü. İnce raflar. Ne de <laughs> Çıkarılabilir kapı contası. O temizlik ve bakım için çok önemli. Gelişmiş kontrol paneli. Nerede? Bu buzdolabı çok güzel mi akıllı. Senin gibi. <laughs>